Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Saadet. Yine yeniden aynı arka planda aynı sweatshirt birkaç video önceki. Karşınızdayım. Yeniden bir makyaj videosuyla karşınızdayım. Ama dayanın, az kaldı. Biliyorsunuz benim böyle bir kutum vardı. Yeni ürünleri orada biriktiriyordum ve toplu videosunu çekiyordum. Artık o kutuyu oradan kaldırmak istiyorum çünkü bana geliyorlar o kutuyu orada gördükçe çok uzun zamandır orada. Ve yaklaşık bir 3 makyajımız daha kaldı bundan hariç diye düşünüyorum. Sonra bitiyor. Sonra uzun bir süre yeni ürünler denemeyeceğiz diye umut ediyorum. Almazsam eğer denemeyeceğiz. Ama tek marka makyaj serisine de başlamak istiyorum. Çünkü merak ediyorlar. İşte şu markanın ürünleri nasıl, bu markanın ürünleri nasıl diye yorumlar alıyorum. Ki bende de çoğu markanın çoğu ürünü, Beaulis Note, Pastel, her çeşit ürünü mevcut. Onlar üzerinden tek marka makyaj da çekebiliriz. Eğer bunu istiyorsanız istediğiniz markaları da yorumlarda söylerseniz çok mutlu olurum. Çok uzatmıyorum. Bugün ilginç, garip ürünlerimiz var. Bu sefer şu kutuya doldurdum. Ama mesela bakın nail art süsü gibi böyle glitterımsı şeyler var. Bugün bayağı ilginç bir şeyimiz olacak gibi. Bol glitterlı, bol pullu, simli ilerleyeceğiz gibi. Bakın burada pullarımız, simlerimiz var. Renkli eyelinerımız var. Suyla aktive oluyordu. Bir dakika, ben hemen bir su alıp geleyim. Evet, yerimi aldım. Hemen bir klasiktir tokamı kafama iliştirdim. Genel bir ürünlerime bakıyorum. İlk olarak dudaklarımı nemlendirmekle başlayacağım. Sadece yine yüzümü nemlendirip geldim. Dudak nemlendiricisi olarak şu Nivea'nın vişneli olan lip balmını deneyeceğim. Biliyorsunuz Nivea çocukluğumuzun, her şeyimizin dudak kremi, el kremi markası aslında. Bunu da çok seviyordum ben eskiden. Çok da uzun süre yıllarca kullandım. Şimdi böyle kahverengi dudak kalemleriyle kullanmak bunun biraz viral oldu. O yüzden dedim ki ben bunu tekrar alayım. O yüzden tekrar aldım. Şöyle açalım. Şöyle bir rengimiz var. Elimize de deneyelim. Bakın şu hafif bir pembelik, kırmızılık veriyor. Çok hoş. Şimdi dudakta renk vermesi değil amacım ama vermesi de hoş olur. Ben bunu bir de şeyle deneyeceğim. İşte kahverengi dudak kalemleriyle deneyeceğim. Çünkü bu aralar o şekilde viral oldu. Yapısı, dokusu, rengi, tadı bildiğimiz klasik Nivea Lip Balm. Çok seviyorum bunu. Çok severek de kullandım. Yıllarca kullandım. Ve kullanmaya da devam ederim bunu. Geliyorum fondötene efendim. Fondöten olarak bu Beaulis'in Beautify It isimli BB krem gibi bir fondöteni var. Bunu kullanacağım. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Bu benim ikinci ya da üçüncü ambalajım olacak galiba. Ama bir tanesini kaybettim. Biliyorsunuz benim kaybolan bir makyaj çantam var. Hala bulunamadım. Ben büyük ihtimal bir yerlerde düşüyor. Arabanın bagajından falan. Onun içindeydi bu ve gitti, hiç oldu. O yüzden dedim ki sizlerle yenisini de açayım. Bir tane yedeğim varmış. Bendekinin rengi 131 Ivory rengi. Direkt yüzüme bırakıyorum. Bir kaş ürünümüz yok. O yüzden kaşla başlamadım. Bunun rengi tam benim rengim. Yapısı çok güzel. Cildiinizde böyle ıslak ıslak, nemli nemli duran ama kapatıcılığı bence çok okey, yeterli. Günlük kullanabileceğiniz çok güzel bir fondöten. Bu varken elimde kaybolmadan önce elim sürekli buna gidiyordu. Sürekli günlük hayatımda bunu kullanıyordum. Bu aralar yüzüm biraz Kuru ve suyu. Bakın kapatıcılığın buradaki problemli görünümü bile direkt alıyor. Bir kapatıcım yokmuş. Onu şimdi fark ettim. Artık videolar sona yaklaştıkça bu arada eksik ürünlerimiz olacak ki bazılarından kalmıyor. Hatta son video büyük ihtimal. O videoyu son yapmak istiyorum. Bölük pörçük sadece ürünleri denediğimiz ve full make-up değil de sadece ürünleri denediğimiz bir video olacak diye düşünüyorum. Ben hemen bildiğim bir kapatıcı alıp geliyorum. Hemen şöyle Beaulis'in Close It isimli kapatıcısını alıyorum ve uyguluyorum. Bunu zaten defalarca size gösterdim. Devamlı da kullanıyorum. Bu şekilde oldu. Bir pudramız da yok yine. O yüzden pudralayamayacağım da cildimi. Şimdi kaşları da es geçtiğimize göre gözlere geliyoruz. Gözler için neler neler var biliyor musunuz? Neler yok ki, hani öyle şeyler var. Öncelikle şu şekilde Revolution'ın suyla aktive olan rengarenk eyelinerlarından var. Bu şekilde bildiğiniz sulu boya gibi bir ürün aslında. İçinden bir adet de ince bir fırçası çıkıyor. Dokunduğunuzda çok böyle renk verdiğini söyleyemeyeceğim. Ama suyla aktive ediyorsunuz bunları, eyeliner oluyor. Bununla eyeliner çekmek istiyorum. En azından bir rengini deneyelim istiyorum. Sonra bir adet şu şekilde Golden Rose'un beyaz bir kalemi var. Bunu da denemek istiyorum. Ama bunu nasıl deneyebiliriz? Nereye uygulayabiliriz? Ondan emin değilim. Ben bunu biraz açıkçası aydınlatıcı gibi kullanmak için almıştım. Bunu aydınlatmak istediğim yerlerine uygulamak için almıştım. NYX'in böyle bir ürünü var ama piyasada yok. Asla bulunamıyor. O yüzden onu alamadığım için bunu denemek istemiştim. Gelin elimde bir bakalım. Uf evet, bakın bembeyaz. Çok güzel bir ürün. Çok renkli bir makyaj yapacağınızda baz olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel renkleri patlatır. Onun dışında işte dediğim gibi böyle aydınlatmak istediğim noktaları kullanmak için almıştım bunu. Bunu göz yerine o şekilde de deneyebiliriz. Onun dışında aslında ben bu videoyu pazardan aldığım ürünler olarak da çekmek istiyordum. Ama sonra o topa girmeyeyim dedim. Hep buradan gidiyorum. Şöyle bir glitter'ımız var. Bildiğiniz pul pul. İçinde bir aynası bile var. Bunu pazardan aldım. Şimdi bunu swatchlarsam <laughs> her yerime gelecek. Ama şöyle göstereyim size. Şöyle bir sürü simsim bir ürün. Bunu da denemeyi çok istiyorum. Bunları bu arada nail art'ta da kullanabilirsiniz. Onlar için de kullanılıyor. Onun dışında bir adet şöyle bir glitter'ım var. Bunu işte kullanmayı çok istiyorum. Böyle iki video önce denediğimiz bir annemin Dubai'den getirdiği paletteki sim glitter vardı. Onun direkt toz versiyonu gibi. Bunu glitter bazıyla yapacağız. Glitter bazı olarak da şu Lovely'nin glitter bazını kullanacağım. Bunun dışında daha bitmiyor. Trendyol'dan almıştım bunu. Şu şekilde bir setim var. Bunun içi glitter, sim, pul ne ararsanız dolu. 48'li bir set bu. İçinde pullar da var. Glitterlar, kalpler, simler, yıldızlar falan var. Bundan da böyle kalp, sim, glitter falan yapıştırmak istiyorum gözüme. Bunu nail art için de kullanabiliyorsunuz yine. Bunu hem onun için hem bunun için aldım. Ve son olarak da yine bunlar direkt nail art süsü ama ben bunları gözümde kullanmak için aldım. Bunlar da aynı şekilde böyle kalp, yıldız, ay, çiçek, böcek, böyle bir sürü bir sürü pulumsu şeyler aslında.
Şimdi nasıl ilerleyeceğim o kadar bilmiyorum ki. Çünkü çok karmaşık, bağımsız ve bol şeylerimiz var. Tamam, şunu highlighter olarak kaldırıyorum. O yüzden bunu gözde iptal ettim. Başlayalım. Önce şununla denemekle başlayalım. Bunu Trendyol'dan aldım. Ne almıştım? Bir şey aldım Trendyol'dan. Onun yanında hediye olarak gelmişti o. Önce şu Lovely'nin glitter bazını bir gözüme uygulamakla işe başlıyorum. Bunu NYX'e muadil gösteriyorlar glitter bazı olarak. Bazımızı uyguladık. Şimdi bunu elimle uygulayacağım. Şimdi böyle mavi, yeşil yansımaları olan bir glitter. Birazcık parmağıma alıyorum ve göz kapağıma komple bunu bırakacağım. Bu ne? Bu arada bal çok iyi. Bildiğiniz yapıştırıcı gibi çat diye tutuyor. Bıraktığım yerde direkt kalıyor. Şimdi biraz yeşil yansımalar da var. Biraz döküldü yüzüme. Yüzümü full pudralamış olsaydım ben kurtarabilirdik. Ya da ben makyajımı sonra yapsaydım. Normal pudra fırçamla şöyle temizlemeye çalışacağım. Temizleniyor gibi. Çok böyle yapışıp kalıp böyle bir problem yarattı diyemem. Glitter'a gelirsem çok iyi bir glitter. Glitter bazına gelirsem de aşırı iyi bir glitter bazı. Bildiğiniz yapıştırıcı sürmüşüm gibi çat diye tuttu bütün glitter'ı. O yüzden çok hoşuma gitti açıkçası. Bir fikir sunmak istiyorum. Şunu Instagram'da deneyelim. Bunu bu videoda denersek heba olacak. Çok böyle çok fazla ürünümüz oldu. O yüzden bunu burada heba etmiyorum. Bunu Instagram'a Reel olarak atacağım. O yüzden beni hemen şuradan çıkan Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Orada bunu Reel olarak paylaşacağım. Linkini de oradan paylaşıyor olurum. O yüzden bunu bu videoda size göstermiş olayım, anlatmış olayım. Orada da denemesini çekelim. Evet, böylelikle bir ürünümüzü elemiş olduk. Şunu da denemeyelim. Hatta elimde deneyelim. Elime birazcık glitter bazı süreyim. Açıyorum ve kapağından alacağım. Çok hani cozutmadan direkt kapağındaki ürünleri alacağım. Elimde baz uyguladığım yere sürüyorum. Bazın nasıl olduğunu anladınız mı? Elimde bir tane mi ne kaldı pulda. Gerisinin hepsi burada. Pul da böyle bir şey. Bu pulu da karıştırırsak biraz fazla karışık olacak. O yüzden karıştırmak istemedim açıkçası. Bunu da şimdilik kaldırdım. Şimdi geliyorum eyeliner'a. Bir eyeliner'ımızı çekip sonra şu süslerimizle böyle birkaç bir şeyler konduralım. Hangi rengi kullanalım? Yeşil yansımalar var aslında. Yeşili kullanabiliriz. Bunlarla bu arada çok güzel grafik eyeliner'lar çekebilirsiniz. Sanatsal makyajlar yapmayı seviyorsunuz. Yani yüzünüze bildiğiniz resim yapıyorsunuz. Çok seversiniz. Ben bazen öyle şeyler yapıyorum. Instagram Reel'da yapıyorum yine. Onlarda kullanmak için istemiştim açıkçası ben bunu. Yeşil ve sarı yapmak istiyorum. Önce bir yeşil bir çekelim, tamam mı? Birazcık su damlatacağım üstüne. Şöyle üstüne bildiğiniz bir damla su bıraktım. Kendi fırçasını alıyorum ve bu suyu şöyle karıştırıyorum. Bildiğiniz sulu boya mantığı. Bayağı bir karıştırdım. Şimdi elimde bir deneyelim. Direkt boyuyor. Çok iyi. Bakın kaldı direkt. İşte bu ne biliyor musunuz? Hata yapma payınız yok. O yüzden kendi fırçasını kenara bırakıp güvendiğim bir fırça alacağım. Güvendiğim şöyle ince bir fırça aldım. Bu arada resim fırçası. Ben makyaj yaparken resim fırçalarımı kullanmayı çok seviyorum. Aldım. Hazır mıyız? Biraz gerildim. Ve bir eyeliner çekeceğim. Hata payım olmaması beni dehşet korkutuyor. Çok böyle getirmiyorum yukarıya. Ortada kalıyorum. Sonunu istemeden o kadar uzun yaptım ki. Ama bakın şuna. Çok güzel.
Dört rengi de deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz biliyor musunuz? Şimdi fırçamı temizliyorum. Yeşille sarıyı match ettim. Aynı şeyi sarıya yapacağım. Ben bu suyumu aldım. Sarıyı alıyorum ve şuradan bir eyeliner çekip ortada birleştireceğim. Bu arada bunları birbiriyle karıştırıp da renk bulabilirsiniz. Kırmızı ile sarıyı karıştırıp turuncu bulabilirsiniz. Kırmızı ile mavi karıştırıp mor bulabilirsiniz gibi karışımlar yapabilirsiniz. Paletinizin renk seçeneğini arttırmış olursunuz. Bakın şu şekilde sarıyı yeşille birleştir. Şöyle orayı da doldur. Şimdi diğerinin sonuna da maviyi çekeceğim. İç kısmına da kırmızıyı çekeceğim. Hemen kuruyor bu arada bıraktığınızda üstündeki su. Evet, kameranın kartı da olmuştu. Onu takıp geldim. O arada da çektim. Şu ikisine de bakın. Böyle eşit oldular sayılmaz ama çok güzel renk veriyorlar. Renklerine, pigmentlerine, sürümlerine, her şeyine bayıldım. Gerçekten bu palete bayıldım. Şimdi şu süslerimize geliyoruz. Hazır mıyız? <laughs> Bunları bir açalım. Şöyle bakın. Ne kadar netliyor bilmiyorum. İçinde kalpler, kelebek, aylar, düz kare bir şeyler, yuvarlaklar. Aklınızın hayalinizin alabileceği her şey var. Aa, çok güzel. Diğerini de açıyorum bir hemen. Bunda da neler var? Bunda da kalp, yuvarlak, yıldız, yaprak, yonca. Bunu glitter bazı tutar mı acaba? Yoksa bunu kirpik yapıştırıcısıyla mı yapıştırmak gerekir? Ondan biraz emin değilim. Bunu da açtık. Şöyle iki kutumuz var. Bunlar nail art için bu arada. Dediğim gibi nail art'ta da ben bunları kullanırım. Ama böyle dikkat çekici makyajlar yaptığımda da kullanılabilir. Eyelinerlarımızın sonuna bir şeyler yapalım istiyorum. Yıldız yapalım mı? Hadi yıldız yapalım. Şurada bir yıldız var. Ondan eyelinerlarımızın sonuna yapıştıralım. Bunun için yine far bazını deneyeceğiz. Çok küçük pıpçık alıyorum bu sefer. Eyelinerlarımın sonunu bu şekilde dağıtıyorum. Şöyle bir Büyük ihtimal şeyle yapıştırmak daha mantıklı olacaktır. Kirpik yapıştırıcısıyla. Ama şimdilik böyle bir deneyelim. Bu arada bunu temiz kullanırsanız çıkartıp tekrar kullanabilirsiniz bence makyajda. Tırnakta zor olur ama makyajda kullandıktan sonra çıkartıp temizleyip kutusuna geri koyabilirsiniz. Çok beğendim bunları. Ben ufak ufak bu deneme videolarından sonra aşk kokuşku bir kız olmaya başladım. Denediğim lip glosslar, glitterlar sağ olsun. Minikten bir aşk kokuşkuluğa yöneliyorum. Şimdi gözümüzü bu şekilde bitirelim ve rimelleyelim istiyorum. Rimel olarak Avon'un bu Ultra Volume maskarasını deneyeceğiz. Ben bunu denedim. Nasıl denedim? Çöp olan videom var biliyorsunuz. O videoda bunu denemiştim. Hiç beğenmemiştim. Keşke bu makyaja bu videoyu koymasaymışım bunu ama deneyeceğiz. Şöyle tombik kıl bir aplikatörü var. Ben kıl aplikatörlerden nefret eden bir insanım. Ben direkt plastik aplikatör insanıyım. Kötü bir koku alıyorum. Böyle plastiğimsi böyle. Bu makyaj malzemelerinden birinden geliyor ama hangisinden bilmiyorum. Şimdi maskarayı uygulamaya başlıyorum. Ama dediğim gibi ben bunu daha önce denedim ve hiç sevmemiştim. Islak bir maskara değil ama ilk başta nasıldı hiç hatırlamıyorum. Şu an için bayağı kuru bir maskara. Bu makyaj çok güzel kirpik kaldırırdı bu arada. Büyük ihtimal bu araları kırptım ama yaklaşık 1,5 dakikada rimel sürüyorum ve max gelen seviye bu. Nerede volüm? Nerede yani? Volümün V'si yok. Ultra volüm. Hiçbir şey yok. Ve sıkıldım bir gözüme kadar uzun süre maskara uygulayıp hiçbir verim alamamak. Beni sıktı şu. Aynısını diğer gözüme uyguluyor. Sadece boyuyor. Azıcık bir boyama. Böyle bitmiş maskaralarınız olur ya. O gibi ama dolu için. Bir kat daha geçiyorum. Bu arada maskara alırken bu şekilde değil de bunu taktıktan sonra böyle içeride çevirin.
Maskarayı o şekilde al. Çünkü daldırıp çıkardığınızda bir şey almıyorsunuz. Bunun duvarlarındaki maskarayı sıyırıp almanız lazım. İkinci kat bakın max gelen seviye. Yani bunu 10 kat falan geçseniz o da zaten kirpikler yapış yapış oluyor. Bir de pıtır pıtır dökülüyor yüzüme. Öyle gerçekten çok kötü. Şimdi geliyorum bronzer'a. Bronzer olarak Missha şu ton kontürlerinden bendeki galiba 01 numaralı rengi. Böyle soğuk alt tonlu bir kontür rengim var. Bronzer değil, kontürüm var. Ben soğuk alt tonlu renkler seven insanım. Bunu daha hiç deneme fırsatım olmadı. Bir pınçıkladım, rengine baktım ve koydum. Çok uzun zamandır denenmeyi bekliyor. O yüzden çok merak ediyorum ve artık denemek istiyorum. Şöyle fırçama alıyorum. Hiç tozutmadı. Çok az derecede bir tozutması var ve şöyle uygulamaya başlıyorum. Mesela ben kontür yapıp bronzer uygulamayı sevmem. Ama bu mesela bir bronzer'ı kaldırabilir. Ama ben yine bunu tek uygularım. Çünkü ben o şekilde seviyorum. Ben böyle tekli olarak Beaulis'in bir farı var. Soğuk alt tonlu böyle, hatta o birazcık daha böyle mora kaçık bir renk. Tekli farı kontür olarak kullanıyorum. Çok uzun zamandır kullanıyorum ve kaç kere bitirdim bilmiyorum bile. Ama bunu da çok denemek istemiştim ve ciddi çok güzel. Şimdi bu tarafta daha iyi anlayacaksınız. Ve hiç tozutmuyor neredeyse ve bu çok hoşuma gitti ya. Hasret kalmışız tozutmaya şeylere. Bir hemen burnumu da bununla kontürleyeceğim. Ben bunu bayağı sevdim. Ama benden bir tık daha koyuysanız bu sizde çok böyle belli etmeyebilir. Açık tenliler için bir renk bence bu. Ama bir rengi daha vardı diye hatırlıyorum. O yüzden mutlaka bir bakmanızı öneririm. Yaldır yaldır alabilirsiniz. Asla böyle pigment olarak sizi korkutmuyor ama yetersiz de değil. Ambalajı biraz böyle çabuk açılabilir. Hemen böyle kompakt böyle şey gibi, kartuş ürünler gibi duruyor. Sevdim. Şimdi geliyoruz allığımıza efendim. Allık olarak Beaulis'in şu Warm isimli çıkardığı krem allıklardan. Bendekinin rengi 558 numaralı rengiymiş. Ben krem allık hastasıyım. Krem likit. Uf. Renge bak. Çok güzel. Bir dakika hemen pınçıklayalım onun rengini. Alalı o kadar uzun zaman oldu ki rengini, ismini, her şeyini unuttum ya. Öyle bakıyorum. Ay çok güzel yapısı. Şaka mı bu? Ay çok güzel. Kaymak gibi bakın. Abartmıyorum. Kaymak. Rengi de okey. Ben daha çok şeftali renkleri severim ama bunu da ben aldım sonuçta. Bunu elle de uygulayabilirsiniz. Bir tarafa elle, bir tarafa fırçayla deneyelim. Şöyle iki parmağıma alıyorum bunu ve şöyle bırakacağım. Çok pigmentli. Bence kontrollü alınması gereken bir allık. Bakın bayağı pigment. Bir kere aldım. Bir kere daha böyle çekiyorum. Böyle yağlı yağlı bir ürün. Zaten bakın üzerine damlacıklar var. Yağ damlacıkları gibi. Ben çok böyle pembe allıklar sevmem ama rengi çok güzel. Yüzüm palyaçoya döndü ya. Bu makyaj bütün bir makyaj olarak yok olmadı. Tek tek ürünler olarak çok güzel ama tüm bir makyaj olarak olmadı gibi hissediyorum. Şuna bakın. Çok güzel. Çok böyle doğal. Güneşten böyle kızarmışçasına bir renk verdi. Yapısı çok güzel. Pigmenti çok güzel. Çok güzel. Bu kadar yükseleceğimi düşünmemiştim. Bayağı güzel ki ben pastelin krem allıklarını çok severim. Likit allıklarını da çok severim. Ama bunu pastelin krem allığıyla kıyaslıyordum kendi kafamda. Bu fark atar pastele. O kadar güzel. Bunun net diğer renklerine bakacağım. Bir de fırçayla deniyorum. Bir pıpçık alıyorum fırçaya. Sadece bir kere.
Çünkü biraz korkutuyor beni. Fırçayla da elle de çok rahat uygulayabileceğiniz bir ürün. Gerçekten şu anki makyajın favorisi olabilir bu. O kadar beğendim. Şimdi geliyorum highlighter'a ve şu aydınlatma etkili olarak kullanacağımız beyaz fara. Önce bununla bir deney. Ben bunu beyaz kalemle denedim bu arada. Bir reel'ım var. Ama bunlar o beyaz denediğim kaleme göre daha yumuşak yapıdalar. O yüzden bunlarla denemek istedim. NYX'inkini dediğim gibi bulamıyorum asla. Piyasadan komple kaldırdılar. O yüzden bunu aldım. Bunu bu şekilde burnunuzun aydınlık gözükmesini istediğiniz kısımlara, göz pınarlarınıza da uyguluyorsunuz da göz pınarlarımı şu an geçemeyeceğim. Kaş altlarınıza bırakıyorsunuz bu şekilde. Sonrasında bunu elinizle de yapabilirsiniz, fırçayla da yapabilirsiniz. Ben şimdi fırçayla yapacağım. Çok hafif yedirip dağıtıyorlar. Biraz fazla sabitlenen bir ürün. Aa, yıldızım düştü. Bu yıldızları vesaire yapıştırıcısıyla yapıştırmak çok daha mantıklı. Bu şekilde işte dağıtıyorsunuz ve aydınlık gözüküyor. Bakın burnumun ucuna bakın. Çok güzel aydınlık gözüküyor. Ben bunu bu yüzden aldım. Göz pınarlarınız da çok aydınlık, çok güzel gösteriyor. O yüzden kullanmak için aldım ve bence bunun için çok başarılı. Ve dediğim gibi renkli far uygulayacaksanız bunu baz olarak da uygulayabilirsiniz. Onun için de çok başarılı. Ama şimdi bir highlighter'ımız daha var. O yüzden bir highlighter kullanacağız. Highlighter olarak bu Pastel'in Daylight'larından 11 numaralı olanı kullanacağız. Bu benim ikinci paketim. Birinciyi bitirdim. Ve bunu her sürdüğümde highlighter'ın nereden hangisi diye sorulan, yüzümü canlı canlı, ıslak ıslak, nemli nemli gösteren bir aydınlatıcı. Sürekli yedekte tutacağım bir aydınlatıcı. Bunu yedeğimdeydi, aldım. Şimdi hemen bu haftalarda gidip tekrar yenisini alacağım. Şöyle bir pınçıklayalım. Krem krem, kaymak gibi. Az önceki Biolis'inki gibi bir yapısı var. Şöyle uygulayacağım şimdi, anlayacaksınız demek istediğim o nemli, bakın. Ama highlighter highlighter değil de tenimin kendi canlılığıymış gibi duruyor. Of, yıldızım düştü. Bu yıldızı da çıkartayım. Bu yıldızlar uğraştıracak bizi. Rengi böyle şampanyamsı tonlarda bir renk. Ben bu tarz renkleri çok severim. Bir de bunun 13 numarası var. O da böyle daha pembe. Canlı canlı duran bir duruşu var. O yüzden buna bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Ve gel dudaklara. Dudaklarda birazcık fazla ürünümüz var. Çünkü bu ürünlerin hepsini kullanabilmem için birazcık fazla ürün olması gerekiyordu. Şimdi iki adet dudak kalemimiz var. Önce onlarla başlayalım. Bir tanesi şu Eve Shop'larda satılan Beauty Girl isimli markanın bir dudak kalemlerinden. Bendeki rengi 09 numaralı rengiymiş. Şöyle bir rengine hemen bir bakalım. Bildiğiniz pembe. Bir dudağımızda deneyelim. Çok pembe. Sürümü yumuşacık. Kaymak gibi kayıyor. Hadi dudağımda lip balm var o yüzden diyelim ama elimde de kaymak gibi kaydı. Bu tombikler bu arada böyle dudak kalemi gibi değil de bütün dudağınıza uygulayabileceğiniz rujlar gibi. Golden Rose'unkiler de aynı şekilde. Ben onları genelde bütün dudağıma uyguluyorum. Yapısı gerçekten çok güzel. Ama keşke rengi bu olmasaydı. Kötü durmuyor ama ben bu renk insanı değilim. O yüzden böyle çok hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Birazcık dandik bir ambalajı var. Arkası falan hemen çıkıp gidiyor. Şunu şuraya takınca bakın arkası gidiyor. Ama fiyatı da çok uygun fiyatlı bir şeydi zaten. Evet, şimdi geliyorum, bir dudak kalemimiz daha var. O da bu Makeup Revolution'ın Setter Kiss Lip Liner'larındanmış. Şu rengine bakalım.
Çok güzel bir kahve. Sürümü yumuşacık. Kaymak gibi kayıyor. Bakın bayılırım böyle kaymak gibi kayan dudak kalemlerine. Hemen bir uygulayalım. Bakın dudağımı sildim. Hiçbir şey kalmadı dudak kalemine dair dudağımda. Ona rağmen güzel kayıyor. Çok güzel. Hatta böyle tamamını doldurabilirsiniz dudağınızı. O kadar yumuşak. Dudaklarım çok rahat hareket ediyor. Yumuşacık. Rengine bayıldım. Çok güzel bir kahve. Bütün dudağınıza uygulayıp çıkabileceğiniz çok güzel bir kalem. Kalem uygulayıp çıkmak daha böyle şey oluyor. Kalıcı oluyor kalemler. O yüzden çok daha mantıklı oluyor. Yenileme ihtiyacı çok duymuyorsunuz böyle aşırı fazla. Bebeğim güzel gidiyoruz. Bunu da çıkartıyorum. 3 tane 4 tane de rujumuz var. Hadi bakalım. Şimdi ilk rujumuz şu Like'ın lip glosslarından. 172 kakao rengiymiş. Like'dan lip gloss denemedim diye hatırlıyorum hiç. Bunu o yüzden almış. Gerçekten böyle kakao çikolata gibi bir rengi var. Dıştan görünüm olarak. Şöyle açıyorum ve rengine bir bakalım. Güzel kahve bir lip gloss. Gloss'tan öte rujumsu böyle koyulukta. Çikolata kokuyor. Şekerli kokuları ben çok sevmem. Veya çikolata kokuyor. Bir dudağıma uyguluyorum. Çok güzel yapısı, sürümü. Bir lip gloss'a göre bence çok daha fazla renk veriyor. Ama rengine, yapısına, sürümüne çok bayıldım. Köpük gibi bir yapısı var. Bir köpük sürüyormuşsunuz gibi bir yapısı var. Ve çok hoş. Bu nemlilikte, bu ıslaklıkta kalır büyük ihtimal. Böyle şey gibi mat likit rujları sürdüğünüzdeki o ilk köpüksü his gibi. Ama onun matlaşmayacak versiyonu olarak düşünün. Bayağı güzel. Liked. Sen yaptın beni biraz. Kendini sevdirmeyi başardın. Bunu da çıkartıyoruz. Kadrajda minik bir değişiklik oldu gibi. Son bir rujumuz daha kaldı. Onu da deneyelim. O da bu Golden Rose'un Mega Shine'larından kaç numaralı rengiymiş bendeki? 112 numaralı rengiymiş. Bunu biz arkadaşlarımla aldık beraber. Ben onu al, ben bunu alayım, onu aldık, bunu aldık diye diye aldık. Deneyimleme fırsatım oldu. Onlarınkilerden denemiştim ama kendimkini açıp denememiştim buraya sakladığım için. Şimdi bunu da burada deneyeceğiz. Bunun da rengini size bir göstereyim. Bu da az önceki Like'ınki gibi böyle gloss gloss değil de yoğun renk veren glosslardan. Kokusu da bunun şekerli. Uyguluyorum. Direkt renk veriyor. Ama Like'ınki daha çok renk veriyor bence. Bu yine böyle birazcık transparanlık barındırıyor. Ama Like direkt renk veriyor. Bunun da duruşu bu şekilde çok güzel duruyor. Çok daha böyle ıslak ıslak, daha gloss vari Like'da göre. Like daha da böyle ruj gibi duran bir ürün. Bunu bayağı sevdim. Ve bu videomuz bu kadardı efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Benimle ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi, video fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen eksik etmeyin. Beni hop şuracıktan çıkan Instagram hesabımdan da takip etmeyi lütfen eksik etmeyin. Bunu orada deniyor olacağız. Sizleri çok seviyorum. Sonunu çekerken kameranın şarjı bitti. O yüzden böyle tekrar geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.